Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 2024'ü emekliler yılı ilan etmesinin ardından pek çok bakanlık ve kurum düğmeye bastı. Ulaşımdan gıdaya, iletişime kadar emeklilere özel şirketler ve kurumlar kampanya hazırlığı içine girdi. atv Kahvaltı Haberleri'nin bu sabahki konuysa AK Parti Ankara adayı Turgut Altınok'tu. Onun da emeklilerle ilgili söyleyecekleri vardı.
2024'ü emekliler yılı olarak ilan ediyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklamıştı, detaylar belli olmaya başladı.
Emeklilerimizin yaşam kalitesini artıracak birçok çalışmayı Emekliler Yılı kapsamında gerçekleştiriyoruz.
Emekliler için ulaşım, gıda ve iletişimde önemli kolaylıklar yolda. Bunlardan ilki hızlı tren. Emeklilere yüksek hızlı trenler dahil tüm ticari hatlarda %10 indirim uygulanacak. Türk Hava Yolları da 65 yaş üzeri yolcular için başlattığı indirimli bilet kampanyasına yeni indirimler ekleyecek. Gıdada ise tarım kredi kooperatiflerinde kullanılacak emeklilere özel bir kart dağıtılacak. Belirli günlerde belirli ürünler bu karta sahip emeklilere ek indirimlerle satılacak. GSM operatörleri de hali hazırda engelli gazi ve şehit yakınlarına yapılan %25 indirimi tüm emeklilere uygulamaya hazırlanıyor. PTT ise maaşını PTT'ye taşıyanların tüm hizmetlerden ücretsiz yararlanıp maaş ödemelerini şubeye gitmeden evlerinde alabilmesi hazırlığında. Ayrıca Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın sosyal tesisleri de kapılarını %50'ye varan indirimlerle emeklilere açacak. Tüm bunların yanında emeklilere bir müjde de AK Parti Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Turgut Altınok'tan geldi.
Emeklerimize ayda 5.000 lira vereceğiz. Şu an 1.000 lira veriyor Büyükşehir Belediyesi. Ankara'da 400 lira verilen et yardımı var. Onu 2500 liraya çıkartıyoruz. İsteyen etini alabilir, isteyen ihtiyaçlarını alabilir. Böylece vatandaşlarımıza 15 Nisan'da 2500 lira hesaplarına yükleyeceğiz.